Türk Silahlı Kuvvetleri istihdam atağına geçti. TSK, muvazzaf sözleşmeli subay ve astsubayla uzman çavuş ve sözleşmeli er kadrolarında istihdam etmek üzere sınavla kadın ve erkek personel alacak. Muvazzaf ve sözleşmeli subay olmak için başvuracak adayların bazı mühendislik dallarıyla ekonomi, hukuk, edebiyat, tarih, matematik, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, sosyoloji, psikoloji ve yabancı diller gibi çeşitli branşlarda 4 yıllık fakülte ve yüksekokul mezunu olması gerekiyor. TSK ayrıca muvazzaf astsubay ihtiyacını karşılamak amacıyla en az 2 yıl süreli meslek yüksekokulu ve 4 yıl süreli fakülte yüksekokul mezunları arasından da adli tıp teknikerliğinden ağaç işlerine, ağız diş sağlığından büro hizmetleri ve yönetici asistanlığına, yaşlı bakımından yat işletmeye kadar onlarca farklı branşta personel alacak.
Bugün harp silah ve
TSK aynı zamanda 1 Ocak 2013 tarihi itibariyle 25 yaşını bitirmemiş olmaları, müracaat tarihinin ilk günü itibariyle terhisinin üzerinden 3 yıldan fazla süre geçmemiş olan en az lise ve dengi okul mezunu gençleri de uzman çavuş olarak kadrolarına dahil edecek. Bu arada en az ilköğretim veya yurt dışındaki dengi okul mezunu olup askerlik hizmetini erbaş ve er olarak tamamlayanlar sözleşmeli er olmak için başvuruda bulunabilecek.
Ölüme bir şekilde alıştı gözlerim.